Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Outlast'ın yan DLC'si olan Whistleblower'a oynayacağız. Arkadaşlar yorumlara yazmamışsınız, aklıma video gelmedi, içerik gelmedi. Ben de dedim Whistleblower çekeyim. Neyse, çok boş yapmayalım. Bu ne ama, biz neredeyiz? Bile ben bu oyunun da şeyine baktım da, hikayesine, Outlast Whistleblower'ın yan DLC zaten bu da. Yan paket. Ama bence bu Outlast'tan daha iyi. Yani şey yaptığım kadarıyla normal Outlast'tan daha iyi.
You don't have to wake up, but open your eyes.
Gözlerini aç ama sakın kalkma diyor.
What's the matter?
Tokat orospu çocuğu seni.
Somebody hit you? Here, let me help.
Lan orospu çocuğu, sapık orospu çocuk. Lan kulağım yalıyor.
And you? You getting these alerts?
Kind of busy here.
Şu an meşgulüm bu arada.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Motoru yarrağı yemiş mi?
Could be Hope. They're not happy about it?
Bilmiyorum.
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
Oğlum bu ne? Kör oldum ama. Kör oldum, bu ne? Bizim karakter niye bağırıyor? 2 saat önce. İşte bizim Miles'a e-mail gönderen, evet bu. İsmi de Waylon Park. Ve bu işi gizli gizli yapıyor. Ama mal bir şey kaçırıyor, unutuyor. Birazdan söyleyeceğim onu. Spoiler olmasın. Gönder.
Who's in here?
Burada kim var diyor.
Hell you doing?
Burada ne iş, burada ne yapıyorsun diyor. Kahvemiz var.
Park.
Park
They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine.
seni bekliyorlar diyor.
What are you doing in here anyway?
Ah be. Hiçbir şey olmadan önce. Buradan mı gidiyoruz, buradan mı gidiyoruz? Sen şunu kaçırır mısın? Kaçırmazsın. Tamam, o zaman buradan gidiyoruz. Hiçbir şey olmadan önce.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Kahretsin Waylon. İlerle, seni bekliyorlar diyor. Aga be. Oğlum Outlast'ın sonu.
They've got Gluskin out of his cell. Hey, Park, finally. Where have you been?
Park sonuna geldi. Neredeydin?
Functional imaging interface isn't talking to the ASL.
We got a patient 30 seconds out and we're blind inside this
Arkadaşlar şimdi oyunun hikayesi şeymiş, araştırdığım kadarıyla bu Waylon Park buraya geliyor.
Delay. I don't need another performance evaluation. Mr. Park already had us up and running before we Right, Mr.
Hani deli hastanlığına iyi bir şey yapacağını sanıyor. Öyle daha çok onları delirteceğini falan filan sanmıyor.
Park?
Ama o işte iyi yani, kısacası iyi şeydi. Ondan sonra o anlıyor bunu, bu mutlu musun be Mr.
Are we happy, Mr. Park?
Park diyor da.
Steve?
Lafım benim orospu çocuğu.
fMRI is still dark.
Neyse.
Touting our friend, Mr. Waylon Park, which I consider more than kind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff.
Ondan sonra bir şey yapıyor. Bu delirdiklerini anlıyor. Ondan sonra birkaç tane gazeteci yazıyor.
Fuck me, they're bringing him in.
Gazeteci lan ne oluyor?
No, not again.
Oğlum o ne? Ne oluyor? Neyse dur, şu sahne bitsin anlatacağım. O kadar silahlı Oğlum kaçtı lan. Lan.
You! I know you!
Seni biliyorum. Bu işi durdurman lazım. Bana yardım et diyor.
Hey, calm yourself. This is a high security.
Hey sakin ol. Burası yüksek güvenilirliği.
It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
Mr. Park şaşırdı diyor.
Take your seat.
Ha orospu çocuklara.
Quickly, Mr. Park. It will need to roll if the fusion monitoring is not put him in danger.
Şu artık konuş, bir artık bir susarsa anlatacağım artık hikayeyi de.
5 seconds. 4. 3.
Adı Eddie Glaskin, 196 Oğlum bu ne?
Arterial spin labeling is back online. Good.
Bu ne?
Positioning imaging plane.
Adamın ağzına iki tane boru vermişler.
Finished, Mr. Waylon Park.
Sen Mr.
You can leave. Don't expect anything but honesty performance.
Ayrıl diyor, git diyor. Ha tabi işi bitirdin şimdi siktir git oluyor.
Got you the room.
İşte bu insanlara yardım edeceğini falan filan sanıyor yani o şeylerin. Ondan sonra ha biz size ekledim ya oyunun başında.
Somebody's been telling stories outside of class.
Ananı sikeyim.
Down! Hands where I can see 'em!
Ne oluyor ben anlamadım.
Mr. Waylon Park.
Orospu çocuğu yerden yere top gibi vuruyor bizi.
Consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance.
8208.
Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Orospu çocuğu ne kadar pahalı sen biliyor musun?
Not dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park.
Mal şirketin şeyine bağlanmış.
In fact, that was crazy.
Şirketin internetine bağlanmış.
I'm afraid we're going to have to have you
Onlar da buradan anlamış olayı.
Mr. Park, will you willingly submit to forced Island? Did you hear that, Agent? He said yes, Mr. Blair.
Evet, Mr. Blair güzel.
Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Astir.
That's what I heard, Mr. Blair. Brave indeed, Wayland.
Oğlum. Silah tutuyor bile orospu çocuğu.
Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
4 kişisiniz zaten ama.
Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly.
Of. Onunu sikip lan kabzıyla vurdu. Ve Whistleblower. Konuşamıyorum ama. Ben bu videoda konuşamıyorum. Az siktir, yine kör oldum. Oğlum Miles'ın sesine çok benziyor. Bitti. Oğlum. Karakter yarraymış halüsinasyonlara göre. Walrider. Oğlum. Şu ortadaki şeyden kör oldum ya. Yanıp sönüyor. Al kamerayı, al al al. Çok kullanmayalım çünkü pilimiz yok. Ya ben burada nasıl çıkacağım şimdi? Oyunu hiç hatırlamıyorum abi. O geldi, saldırma lan. Yalvarırım saldırma. Aha, biz bir kapıyı açtı. Eyvallah dayı. Saldıracak. Saldırsam var ya taşaklısın. Taşlarına kurbanı eyvallah. Sağ mı? Buradan burası tuvalet ama buradan nereye gidebiliriz? Adam kaçıyor. Sıkışırız ki burada. Oğlum az önce doktorun olduğu yere geldik. Selam dayı. Dayı.
Out too long and you might do something you regret.
Oğlum adamı sikip attılar amına koyayım.
One of those.
Ya işte yaşattığını yaşarsın orospu çocuğu.
Good for the likes of us. Think you're different?
Onunu sikeyim. <laughs> Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.
There are no observers here.
Oğlum oyuncak değil o.
Now,
Şimdi buradan siktir git.
get out of here before I change my mind.
Yoksa sıra sende. Ay benim şeyimi değiştirme diyor. Fikrimi. Eyvallah dayı. Yalnız ama bak. Şunlardan korkacaksın işte. Ananı sikerim şimdi. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Kapat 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 kapat. Oğlum Whistleblower onu dövüyor lan. <laughs> Oğlum kapıyı dayı sal sal sal. Kendi kapadı dayı. Ben kapamadım onu.
Bad idea. We get out of here through tactical window.
Kötü seçim diyor. Buradan gitmemiz lazım.
Get here in time. We need help now.
Yaşattığını yaşarsın işte orospu çocuğu seni.
We don't even know the radio
Adamları sikip sikip attınız.
Shortwave. It's the Prison Palace. They've got signal, and the lights are on.
Şeye ulaşacağız, radyoya. Hapishanenin oradaymış. Ama ne kadar akıl hastanesi neden hastane var?
You want responsibility for it.
Dayı saldırma yalvarırım bak. Baksana çok karanlık. Onun saldıracağım mı? Yardım edeceksen eyvallah. Ya dayım benim ya. Oğlum saldırmıyor. Ağlayacağım lan. Oğlum lan nereye gitti amına koyayım? Neyse dur gidelim. Buradan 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 buradan. Kilitli kilitli kilitli. Bura mı? Hayır burası da kilitli. Nereden gideceğiz? Burada kapı var. Sağ. Sağda yol yokmuş ama. Kapı kapı kapı. Oğlum Miles neden böyle? Ay Miles demişim. <laughs> Miles oynuyor oynuyor Miles alışmışım.
I'm a basic
Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. Baba katliam. <laughs> Oğlum psikolojim bozuldu artık bu oyunu oynuyor oynuyor. Gülesim geliyor. <laughs> Ne yapacağız? Aç kanka. Şimdi biz oraya mı gideceğiz? Bir koşma sesi geliyor ama bir şey görmedim ve anlamadım. Oğlum yalnız sıçtık ha. O ses Walrider'ın sesiydi. Oyunun başında Walrider'la başlıyorsak bana da aç. Aha şey var. Dokümante, okey. Şu ben neden açmadım? Kitlemiş bile. Ben diyorum oğlum yaşattığını yaşasın işte.
Aa dur, yer varmış. Diğer tarafa hiç aşağı yapmadan buraya girdim ama. Oğlum tamamen hislerimle gidiyorum ha şu an. Bir ses var. Bu ne? Alamıyorum. Pil ama alamıyorum. Tamam biliyoruz burayı zaten. Miles'tan biliyoruz artık. Ya korku yok ya. Korkanın amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum, ne oluyor? Arkadaşlar bana videoya like atıp abone olmayı unutmayın diyeceğim de. Ananı sikeyim. Bu adamın kafası nerede?
Don't look at us. I love him.
Görüşürüz dayı. Allah kolaylık versin. Şimdi buradan gidiyoruz değil mi? Dayı. Video kaç dakika olmuş hemen bakalım. Neyse arkadaşlar, video kısa olduysa hakkınızı helal edin. Bugünlük bu kadar olsun. Çok yorgunum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.